Merhaba arkadaşlar, Four Super Girls Channel'ın bir diğer videosuna hoş geldiniz.
Nasılsınız çocuklar? Büyük babanızla elin sende oynamaktan daha heyecanlı bir programına hoş geldiniz.
Bu videomuzda Gomu silgi tanıtımı yapacağız.
Çünkü bu kazan.
Gomu silgi nedir? Hemen onu açıklayayım.
Ben sunucunuz Aziz Unger.
Bizim burada altın bileklerde satılıyor arkadaşlar.
Bugün dostlarım iki takım, bir çizim ve tahmin oyununda karşı karşıya gelecek.
Bir koleksiyon. Ben de toplam 9 tane almıştım.
Hadi gelin onlarla tanışalım. Bill ve Kelly var burada.
Bir tane makas şekli vardı.
Onlar yeşil takım ve iki kardeş.
Ben onu arkadaşıma verdim.
Ve buradaki mavi takımda Marisa ve Jade var.
Çok istedim. Pek de güzel değildi zaten.
Onlar çok iyi arkadaş.
Neyse, bugün onların tanıtımını yapacağız.
Nasılsınız kızlar? Sonuç olarak burada olma sebebimiz bugün hangi takımın muhteşem hediyeler almak için yarışacağını belirlemek.
Bu arada bu gelen ses televizyon açık.
Ve bu muhteşem hediyeler arasında bir ileri teknoloji harikası bir dizüstü bilgisayar da var.
Kazan, kaybet, kaybol vardı. Biliyorsunuzdur belki Disney Channel'da.
Bugün onlara iki çok özel konuğumuz katılacak.
İşte onu izliyordum.
İlk konuğumuz kardeşleriyle müzik yapmayı seviyor.
Evet. Hemen başlayalım.
Çok güzel dans figürleri biliyor ve iş resim çizmeye geldiğinde genç bir Picasso olduğunu iddia ediyor. Deney farelerinden Tyrell Jackson Williams.
Bakalım, bakalım. Düşünelim. İlk önce hangisinden başlasak? Çok garip davrandım.
Nasılsın dostum? Ben iyiyim.
Neyse.
Tanıştığımıza sevindim.
İlk olarak gördüğünüz gibi bir mikrofonumuz var.
Çok iyi dans figürleri var demişsin. Şimdi bize o figürleri gösterir misin?
Şarkı söyleyeyim mi?
Evet, buna ne dersin?
La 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 Lego. Lego. Shakira'nın.
Benimki nasıl peki? İyi mi?
Burası gördüğünüz gibi tutacı çıkabiliyor tabii ki de.
Ben ev ne yapılacağını bilmeyen bir robotum.
Buraları esnek.
Pekala, bugün ona diğer başrol oyuncusu da katılacak.
White white.
Hıza doymayan ve tehlikeli sporlara bayılıyor.
Ve
Billy Unger geliyor.
gördüğünüz gibi şöyle şurada bir çizgi var.
Harika.
Hemen
Evet, ben iyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Billy o kadar çevre dostu ki işe bile kaykayla gidiyor. Şuna bakın, harika değil mi?
Öyle oluyor, evet. Ama evim sokağın aşağısında, hiç zor olmuyor.
Büyük kolaylık olmuş. Pekala Billy, Tyler, takımlarınızla tanışın bakalım.
gördüğünüz gibi şu kısım şöyle çıkabiliyor.
Arkadaş olun hadi. Hadi bu partiye başlayalım artık. İlk sıradaki oyunumuz gelsin. İpucu oyunu.
Çıkıyor.
Yeşil takım Tyrell'in de katılımıyla ilk sıradasınız.
Ah, işte. Ve şurada
Herkes pozisyonunu alsın. Bu turda iki çizerimiz ve bir tahmincimiz olacak. Tahminciye her kelime için 3 ipucu vereceğim. Her iki çizer tek çizim üstünde çalışacaklar. Ama çizim 10 saniyede bir iki ekran arasında değişecek. Birini bilirsen ya da yeterince hızlı bulamazsan herkes yer değiştirecek. 9 kelimeyi bulmak için 90 saniyen var.
bir 9 işareti var.
Ve her doğru tahmin 10 puan değerinde.
Gözükmedi sanırım sizde.
Hepinize bol şans diliyorum.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra her videomda yüzümü kapatacağım. Neden kapatacağım hemen onu da söyleyeyim.
İçimde kıvılcım uyandırıyor.
Çünkü bazı hackerlar, yani şöyle diyeyim,
Yer değiştir.
Tamam.
Oraya geç.
yani bazı
İnişleri çıkışları var.
Aa, kitap. Aa, bir kapı. İnişleri, çıkışları.
Bizim evde giriş katında.
Asansör.
Yer değiştir. Benim arkadaşlarım çok dik kafalı.
Aa, dikdörtgen. Aa, Pop tart. Yatak. Aa,
Çok soğukkanlıyım.
Uyku tulumu. Televizyon. Ne o?
Çok iyi, çok iyi. Devam et.
Yünlü bir şey.
Hiçbir içecek bensiz tam olmaz.
Limonata. Kola, gazoz. Buz.
Yer değiş, yer değiş.
Pardon, çok fena özür dilerim.
Bununla derinlere gideceksin.
Daldım arkadaşlar. Hackerlar yani hani böyle yüzümüzü alıp başka şeylere, ayıp şeylere çevirebilirler.
25 saniye çocuklar.
İşte bu yüzden ben de artık yüzümü göstermeyeceğim.
Güzel.
Evet, devam edelim.
Her zaman gizli saklı.
Gördüğünüz gibi mikrofonumuz.
İnsan, şapka.
10 saniye.
Gizli saklı.
İngiliz arkadaşım annesine böyle seslenir.
Motosikletle. Anne, bayan. Ma.
Oo, tamam, süre doldu ama çok iyiydiniz.
Hemen göstereyim. Bu arada arkadaşlar iki tane gomu silgisinin
Bunu gördüğüm zaman bir mumya gibi oluyor.
Bu bir mumya gibi.
birer parçası kayıp. Mesela birinci
Doğru bildiniz ve 30 puan aldınız. Harikaydınız, yerlerinize.
kayıp olan eşya bir tarak.
Mavi takım, sıra sizde. Hadi gelin. Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Saçımı tarayayım. Bu işmiş.
Ne yapacaklarını söyleyin arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Şurada 9 işareti olan siyah bölümü vardı. O kayboldu.
Küçük görünüyor olabilir ama çekirdek değil.
Evde bir yerde ama nerede hiç bilemiyorum.
Aa,
Gerçekten buraları böyle tırtıklı tırtıklı
patlamış mısır.
Yer değişin.
gözüküyordur. Arkası da şöyle arkadaşlar.
Hangi rengi istersin?
Burası yapbozlu.
Boya, buzlu şeker,
Gördüğünüz gibi. Burada bir çıkıntı ve şey çıktı. Bunu gözüküyor
bir kış,
Dikkat!
yapamadım.
Islak boya.
Şurada bir çıkış.
bir duvar, boya fırçası, boya kutusu, renk, oje.
Parmak boya. Aa, çok özür dilerim.
Yer değiş.
Gerçekten yani hani böyle ben zaten şu an evde yalnızım.
Bir tavşan, ayakkabı, tavşan, Paskalya tavşanı,
Bir korku filmi izlediğim için biraz korkuyorum. Neyse. Devam. İşte böyle takılıyor. Yapboz hepsi.
şapkadan çıkan tavşan,
Hemen kesin bakma.
İkinci kayıp parçası olan şey ise bu minik tavşan. Bir gözü kayıp.
tavşan kulakları.
Hastanede kaybettim de arkadaşlar.
Kes dedim sana.
Evet, ben şu gözleri çıkartırken zorlanıyorum.
Dolanmış ipler.
Bu yüzden bir cımbız kullanacağım.
Bu soruda süreniz doldu. Yer değişin.
Gözler de çıkıyor anlamına yani.
Koridordan gelişimi her zaman duyabilirsin.
Koca ayak. Değil mi? <laughs>
10 saniye. Parmağını çarpana kadar çok rahatım.
Bilmiyorum.
Yapabilirsin. Karar veremiyorum. Bu çift mi yoksa... Aa! Hadi bakalım yerlerinize geçin, buna bir bakalım. Beli. Parmağını çarpana kadar rahat. Biraz düşünme şansın oldu. Sence bu ne olabilir?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Söyleyecek misiniz kızlar?
Terli terlik.
Parmak arası terlik. İki doğru cevap için 20 puan aldınız. Çok iyiydi. Yerlerinize. Çocuklar, yeşil takım 30 puanda, mavi takımsa 20 puanda.
Hemen
Bayanlar ve baylar, birazdan mavi takımdan Marisa ve Jade arayı kapatmaya çalışacak. Kazan, kaybet ve kaybol birazdan devam edecek.
Çıkaramadım bir saniye arkadaşlar. Biraz bekleteceğim. Aha. This is eye.
Nasılsınız bakalım çocuklar?
Eye.
Hepiniz kazan, kaybet, kaybol'a hoş geldiniz.
Göz. Gözü.
İki takım arasındaki ateşli savaş devam ediyor.
Tavşancığın gözü. Ve bu da tavşanın kendisi.
Şimdi dinleyin çocuklar. Bu turda savaşı kızıştırmak için Billy ve Tyrell yer değiştirecek.
Şöyle. Hop. Hop.
Hadi bakalım bir dakika durup yarışan takımları yakından tanıyalım.
Da.
Burada mavi takımda Marisa ve Jade var. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz, harikayız.
Duyduğuma göre daha önce iyi arkadaşmışsınız.
Böyle.
Ayrıca ikiniz de birer bilim insanıymışsınız, öyle mi?
Ve
Evet, kimyadan çok hoşlanıyoruz. Bir kere Marisa'nın evine gitmiştik ve büyük bir kimya seti vardı.
gördüğünüz gibi burada
Bütün gün uğraştık, parlayan bir şey yaptık.
Siz karanlıkta parlayan bir şey yaptınız, öyle mi?
Evet. Sonra bütün mahalleyi dolaştık ve çiçek toplayıp parfüm yaptık.
Evet. Çiçeklerden parfüm mü yaptınız?
Evet.
9 yazıyor, gördünüz
Aslında bu da kimya sayılır.
Kesinlikle kimya.
zaten.
Bana bir parfüm yapmanızı
Ya inşallah görmüşsünüzdür. Bundan başka kayıp eşyası olan yok.
Beğendim.
Şu gözünü de takalım.
Teşekkür ederim Marisa ve Jade. Harikasınız. Size parfüm yaptıracağım.
Ardından televizyon seyretmeyi sevenlere televizyon.
Yeşil takımda Kenny ve Pizza. İki kardeş. Nasılsınız?
Hey!
Şimdi siz çocuklar bugüne kadar hiç duymadığım bir şey yapıyorsunuz.
Şurada da 9 işareti
Siz varil yarışçısıymışsınız.
Bu doğru. Evet.
Yani siz bir varili yuvarlayıp yarışıyor musunuz?
Alabamalıyız. Çiftliğimizde atlarımız var. Varil yarışında 3 varili üçgen şeklinde yerleştiriyoruz.
görüyorsunuz. Burada
Bu zamana karşı bir yarıştır. Etraflarında en hızlı dolaşan kazanır.
hop,
At yarışı gibi ama varillerle.
Evet. Basit ve kolaya benziyor değil mi çocuklar?
bu Turkcell'in şeyi yani kafa.
Buraya at getirir misiniz lütfen? Burada atımız yok.
Burada bir oval daire var.
Burası atlar vermeyeceğim.
Öyle oturuyoruz çünkü.
Pekala, bugün diğer takımdan daha iyi çizip daha iyi tahminlerde bulunacak takım için muhteşem ödüllerimiz var.
Şurada da zaten ovali. Sizce bu nasıl çıkar? Böyle mi çıkar?
Peki şimdi ne oynama zamanı?
Hayır. Arkadaşlar böyle. Hop.
Engelli parkur.
Bu alt tarafı.
Bu bölüme bayılıyorum. Yeşil takımımızın 30 puanı var, mavi takımımızın ise 20 puanı.
Alt tarafı işte böyle.
Çok yakınlar. Önce siz başlayacaksınız. Bu turda bir yarışmacı arkadaşları tahmin ederken 3 farklı ekranda kelimeler çizecek. Her doğru cevap 10 puan değerinde olacak. Ama bu biraz fazla kolay, öyle değil mi? Bu yüzden zorlaştırmak adına bunu yaparken çizecekler.
Evet.
Kafa kalemi. Bu çılgın stilus kalemi takacaklar. Ayrıca bir dengesiz ressam tahtasında çizim yapacaklar. Dengede durmazsa sinir bozucu bir ses çıkaracak. Yani lütfen olabildiğince dengede kalın. Ya da yapışık parmak. Bu ekrandan parmağınızı kaldıracak olursanız çizim silinir ve baştan başlamak zorunda kalırsınız. Önce mavi takım yerinizi alın. Hadi bakalım.
Pardon arkadaşlar, yeni tıkladım.
Önce kim başlıyor?
Burada küçük bir çıkıntı.
Önce Jade başlıyor. Hemen geçip kafa kalemini tak.
Burada ise büyük bir çıkıntı var. Bu
Bol kazanacağız.
Bol şans çocuklar.
üst, bu alt.
Hadi ne zaman başlayacaklarını söyleyelim.
Gördüğünüz gibi şöyle de.
1, başla.
Bu büyük. Burada ise küçük var.
Tamam.
İpucunuz ışık.
Daire, bir kulak.
Bir insan. Bir salatalık.
Havuç.
Bir havuç, bir muz.
Meyve suyu.
Işık. İpucunuz ışık.
Bir ampul.
Evet, ampul.
El feneri.
Mum.
Bir pusula.
Bir kuş tüyü.
Yanlış yere soktum arkadaşlar.
Diğerine geç.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Dengesiz ressam.
Bu videoyu kesin beğenmezsiniz.
Bir yıldız.
Hayatım kararır gerçi de.
Ayak.
Güzel.
Size kalmış beğenip beğenmemek.
İpucuna bir ihtiyacın olmadı. Yapışık parmak.
Tadam! Charles. Ne dedim az önce hiçbir fikrim yok.
İpucunuz doğa.
Tadam, tadam, tadam. Hop.
Tişört.
Bir diğeri.
Doğru. Yer değişin.
Güzel.
Dairel kafa kalemini tak.
Nereden çıktı? Bir diğeri ise vın vın araba.
Bir çizgi, bir
İpucunuz okuma.
Tekerleri gerçek.
kitap, bir kütüphane, bir parça, bir metin, evet, bir makale, ansiklopedi, sözlük,
Bir kitap. Bir kağıt parçası. Kelimeler. Yazma.
Çizerken yüzünün aldığı hali görüyor musunuz?
bir kitap.
Kelimeler, kağıt parçası.
Bilemiyorum.
Gördüğünüz gibi böyle tekerleri çıkıyor zaten.
Aa, harf yazmak yasak. Dengesiz ressam. İpucunuz kakao.
Çikolata, sıcak çikolata, kupa,
Kupa.
15 saniye çocuklar.
bir
Güzel. Diğerine geç. Yapışık parmak. 10 saniye. İpucunuz evcil.
tasma, süs balığı, balık, balık akvaryumu, su, balık kavanozu,
Bir köpek. Balık. Kurbağa.
Çocuklar yer değişin. Süre doldu. Hoşuna gittiyse takabilirsin. Sana yakışıyor. Bu turda 4 soruyu doğru bildiler.
Gördüğünüz gibi şu şekilde yeri var.
Bu durumda artık 60 puandalar. Artık öndesiniz.
Burada böyle
Harikaydı.
Harika.
işte arabanın ön kısmı
Oturun ve rahat edin. Yeşil takım, çılgınlık zamanı. Buraya gelin dostlarım.
böyle takıyoruz. Evet, taktık. Şu tekeri de takalım.
Çocuklar başlamalarını söyleyin.
Ve
3, 2, 1, başla.
2, 1, İpucunuz çivi.
şöyle 3 burası tekerler olmadan böyle.
Tamam. Güzel.
Tekerler hariç her yer silgi bu arada. Burası taban şöyle.
İpucunuz kor.
Şurada böyle bir yer var.
Tenis raketi.
Burada da ona göre şey var. Burada arkadaşlar şu arada
Bulut için ipucunuz sıcak.
Soba.
Aa, çaydanlık.
ara var.
Pizza.
Parmağını kaldırma.
Burada da bir yeri var zaten ondan.
Fırın.
Yapabilirsin.
Burası da şöyle.
Fırın.
Gerçek.
Parmağını ekranda tutarsan başaracaksın.
Sıcak su. Kaynayan su. Kahve.
Ne olabilir, ne olabilir?
Sıcak. Sıcak.
Parmağını kaldırma, kaldırma.
Sıcak.
Bunun da değil.
Zaman doldu, yer değişin. Billy, sıra sende.
Arkadaşlar hemen geleceğim, bekleyin.
İpucu geliyor.
Hadi Billy, bunu yapabilirsin.
İpucun konuşkan.
Ağız, kulak, ağız, kuş, bir pelikan, pelikan, bir deniz kuşu, bir martı, martı, pelikan, turna,
Hadi Billy, kafanı kullan. Bunu yapabileceğini söylemiştin değil mi arkadaşım? Nedir bu? Nedir bu böyle?
Evet.
Devam edelim. Diğerine geç. İpucu halka. Dengeni bozma. Tıpkı kaykay gibi. Ki bu konuda sen ustasın.
İp, düğüm, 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 kalp, ip, kalp, örgü ipi, halka düğüm, düğüm, Kulak.
Kıvrımlı. Hadi 10 saniye.
Düğüm. Çember. Çember.
Diğerine geç çabuk. 5 saniye kaldı. İpucunuz masa.
Kitap. Bilgisayar. Dizüstü.
10. Süre doldu.
Yok eşşoğlu eşek yok.
Seyirciler burada ne yapmaya çalışıyorduk? Kraker. Buna bakmak bile acıkmam için yeterli oluyor. İki doğru cevabımız var.
Aa, hadi ama.
20 puan aldınız. Yani şu anda toplam 50 puanınız var. Yerlerinize geçin lütfen.
Başta diyor her tarafın ışığı niye yanık bırakmışsın?
Pekala, skorları gözden geçirirsek mavi takımın 60 puan olduğunu görüyoruz.
Harika.
Yeşil takımın birazcık önündeler. Yeşil takım 50 puanda. Geri döndüğümüzde puanlar iki katına çıkmış olacak. Ödüller için kimin yarışacağını öğreneceğiz. Hatta sihirbazlık bile yapacağım. Hepsi birazdan kazan kaybet kaybolda. Hey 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 hey! Belki biraz sihir görmek istersiniz diye düşündüm. Yanında kulaklık olan var mı? Kulaklığını alabilir miyim lütfen? Adın ne?
Miles.
Miles. Hadi Miles'a teşekkür edelim.
Teşekkürler.
Pekala, bu harika bir şey. O kadar gerçek görünüyor ki. Şimdi bir makas alıyoruz ve tam buradan ikiye kesiyoruz.
Arkadaşlar beklettiğim için çok ama çok özür dilerim.
O kadar gerçek görünüyor ki. Ama bu şekilde kestiğimiz yerden kıpırdayınca yine tek parça oluyor.
Hemen şurada videoyu bitireceğim artık. Hani hemen işte devam ediyoruz.
Aman tanrım, bu ne böyle? Teşekkür ederim Miles. Bir harikaydın. Evet, kazan, kaybet, kaybola hepiniz hoş geldiniz.
Selam, devam ediyoruz. Arabada kalmıştık en son.
Takımlarımızın en önemli ödül turundaki yerlerini kazanmak için son bir şansları daha var.
Evet. Tadam, bu da arabamız.
Mavi takım 60, yeşil takım ise 50 puanda.
Ve hala bu kim be?
Çok çok yakınlar. Bu turdaki puanlar iki katı.
Ben bakmam.
Yani hala herkes kazanabilir. Bu yüzden sizi bekletmeyelim.
Evet.
Ne oynuyoruz?
Şimdikini çoktan parçalayacağım arkadaşlar. Takarak göstermek istiyorum.
Boşlukları doldurun.
İlk olarak bilin bakın.
Yeşil takım çok az da olsa geridesiniz. Önce siz oynayacaksınız. Hadi bakalım. Bu turda bir kişi çizecek ve iki kişi tahmin edecek. Size içinde bir boşluk olan bir cümle okuyacağım. Çizer boş bıraktığım kelimeyi çizecek. Doğru bilirseniz ya da zamanında bilemezseniz herkes yer değiştirecek.
Gördüğünüz gibi şurada hep çıkıntıları var.
9 kelime için tam 90 saniyeniz var. Ve bu defa her doğru tahmin 20 puan değerinde.
Bunu
Eşeğin başkası gelmiş.
Arkadaşlar ne yapacaklarını söyleyin. 3, 2, 1, başla!
2, 1, başla.
burada.
Eğer uçan bir boşluk görürseniz bunu asla unutmazsınız.
Şurada hala
Sincap. Bir uçan daire. Bir kuş. Balık. Kozalak. Zencefilli çörek. Bir fil.
şurada iki tane yuvarlak var arkadaşlar.
Çocuklar yer
Bunun.
Her tarafın ışığını yanık bırakmışsın eşşoğlu eşek.
değiştirin.
Ya.
Keşke kayıp boşluk aramak için zamanım olsaydı.
E ne oluyor öyle? He? Korktun mu?
Saat?
Evet.
Kapansız.
Bilmiyorum.
Saat.
Tahmin etmeye çalışın.
Neyse burada da 9 simgesi var.
Hadi. Şeye benziyor.
Şu.
Kol saati.
Nem nem nem.
Boş verin bunu arkadaşlar.
Hiç kimse babam gibi boşluk pişiremez.
<laughs> 9 resmi var.
Waffle, yumurta, tost ekmeği, yağlı yumurta, pastırma,
Arkadaşlar az önceki sözleri silmek isterdim.
Hayır.
Lütfen kötü yorum yapmayın. Lütfen.
krep,
Şey olabilir mi? Krep.
Evet, yer değişin.
Burada da gördüğünüz gibi arkada bir şey var. Çıkın.
Arkadaşımın aklı uzayda. Yani kendisi bir boşluk ama olsun.
Uzaylı, uzaylı, canavar, zencefilli çörek, tek gözlü adam, kardan adam, kardan adam,
Yaratık. Aa, Tepegöz buldum, Tepegöz.
5 saniyeniz kaldı.
tepegöz, zencefilli çörek,
Tepegöz.
Arkadaşımın aklı uzayda.
uzaylı,
Yani kendisi bir boşluk ama olsun. Yer değişin. 15 saniye. Büyük annem boşluk unuttuğunda çok kötü kokar.
Hero,
Aa, dişleri mi?
dişlerini,
5 saniye kaldı.
Ne? Ne bu?
Oo, süre doldu.
Nasıl yani?
Hey hey, bu büyük annen mi?
Bu bir insan yüzü çizme girişimiydi ama hiç başarılı olmadı.
En çok büyük annem boşluk unuttuğunda dediğimde Will'in hemen Pelikan güldü.
Şurada yıldızları yerleştirmek için
Büyük annen Peru mu kokuyor? Doğru söylüyorsun dedi.
Aslında söylemiyorum.
yerler var arkadaşlar.
Cevap neydi?
Naneli şeker.
Bu da bir tabela arkadaşlar kısaca.
Naneli şeker. Olsun, önemli değil, başarılı oldunuz. 3'ünü doğru bildiniz ve toplam 60 puan aldınız.
Şimdi bir saniye arkadaşlar.
Yani artık tam 110 puanınız var. Yeniden öne geçtiniz. Yerinize geçin ve rahat edin. Mavi takım yerinizi alın.
Hadi kazanalım.
Çizim tabaklarınızı hazırlayın. Ödüller için başlama işaretini verin.
3, 2, 1, başla.
1, Eskiden Spike adında bir boşluk vardı.
Elime bak.
Köpek.
Köpek.
Kapsül.
Yer değişin. Boşluk iki delik var.
Ne göre aldım ben?
Cep.
Bir kase.
Cep. İç çamaşırı.
İç, evet.
Yer değişin. Garsona boşluk belki indirim yapar.
Göz kırpma.
Yer değişin. Önemli değil. Boşluk bulduğunda beni ararsın.
Ay, telefon.
Telefon. Cep telefonu.
Çanta.
Yer değişin.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Annem boşluk kapağını kapatmayı unutmuş.
Bu iğrenç bir video oldu, kabul ediyorum.
Kurabiye. Bir kupa.
Ama lütfen kötü yorum yapmayın veya da beğenmemezlik etmeyin.
Kavanoz. Kurabiye kasesi.
Teneke kutu.
Kurabiye kavanozu.
Bu gördüğünüz gibi bir MP3.
Bardak.
Bu kabı.
Kokulu bardak.
Burada MP3'ümüzün dışı var.
Sürahi. Bilemiyorum, bir kap.
Burada da bir 9 işareti var.
Kupa mı? Ne bu?
Bunda süreniz doldu.
Burada da gördüğünüz gibi
Ne zaman tavuk yesek rock yıldızı arkadaşlarım bütün boşluk yerler.
yeri var.
Baget.
25 saniyeniz var, yer değişin.
Şurada hatta başka da var.
Her sabah okula gitmeden önce boşluk gitmem gerekir.
Hemen takıyoruz.
Okul otobüsüne, müdürün odasına, okul bahçesine, sınıfa, idare,
Toplantı salonu. Derslik, dolap, müdür odası, banyo, şeye banyoya,
Çabuk çabuk, 10 saniye çabuk.
banyo mu?
banyoya işte,
Oyun odasına mı?
şey,
İdareye, ne bu?
Yer değiş. Yer değiş, hadi hadi hadi. Bu tırtıl çok... Aa, süre doldu. Süre doldu. Pekala mavi takım siz kenara çekilin.
Tadam.
Yeşil takım buraya gelin. Büyük Han geldi.
Bunun için yarıştınız. Hadi bakalım. Mavi takım bu turda 5 soruyu bildiniz ve toplam 100 puan kazandınız. Toplamda 160 puanı kazanmış oldunuz. Yeşil takım 110 puan aldı. Bu durumda bugün kazanan mavi takım oluyor.
Hadi ya.
Biff çok iyiydin. Biff çok iyiydin.
Tamam.
Birazdan döndüğümüzde Marisa ve JD ödül turunda yarışacak. Bakalım bizden ne kazanacaklar. Birazdan kazan kaybet kaybolda.
Burada da bir penguenimiz var. Ayağını hemen çıkartalım.
Kazan kaybet kaybola tekrar hoş geldiniz.
Bu da bir oval.
Marisa ve JD, Tyra Jackson Williams ve Billy Anger'la birlikte yarışıp muhteşem hediyeler kazanma şansı yakalamak üzere.
Oval giriş yani. Çok tatlı ayakları var. Bunun gagası da ve gözleri de çıkıyor.
Hediyelerden biri muhteşem bir dizüstü bilgisayar. Ve ikiniz de harika ödüller kazanacaksınız.
Burada gördüğünüz beyaz yer şöyle şöyle çıktı.
Ama bu ödülleri kazanmak için oyuncularımız neyle mi çizecek? İşte bununla.
Şurası düz bir yokuş.
Bunun adı Asa dostlarım.
Şurada şöyle. Yani
Çizdikleri şey arkamdaki ekranda görünecek. Ama işin hilesi çizen ne çizdiğini göremeyecek. Sadece takım arkadaşları görebilecek. Çizilecek 4 kelime var. Doğru tahmin ettiğiniz her kelime için muhteşem birer ödül daha kazanacaksınız.
ve bu da bu. Bu da bir penguen.
Birini doğru bildikten sonra yer değişeceksiniz.
Evet.
İsterseniz pas geçebilirsiniz. Ama pas geçerseniz o kelimeyle ödülleri kaybedersiniz.
Şimdi arkadaşlar bu video burada bitiyor.
İlk kim başlıyor? JD. Tamam. JD yerini al.
Lütfen ama lütfen ama lütfen bu videoya kötü yorum yapmayın.
Asayı al. Dostlarım ödülleri kazandıklarını görmek istiyor musunuz?
Beğenin. Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha bu arada arkadaşım Güler Irmak'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.
2,
Onunla bir sürü video çekeceğiz.
İşte başladı. Ekrana bakın çocuklar.
Kesinlikle koyarız. Yani kesin değil, pek değil de ama koyacağımız kesin.
Yer değişin.
Ve bu arada benim bir kuzenim var. Daha kanalın adını bilmiyorum ama onunla FIFA yani PES videoları da çekeceğiz. Biliyorum ben kız olabilirim ama erkekçe şeyleri de seviyorum bazen. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
İsterseniz diğer köşede yeni bir çizim deneyebilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyun. Daha doğrusu hepinize iyi eğlenceler.
Pas geçiyor.